Merhaba, ben Doçent Doktor Mustafa Gürkan Yenice. Bugün hem kadın hem erkeklerde sıkça gözlenen ancak utanıldığı için konuşulamayan bir konudan bahsetmek istiyorum. İdrar kaçırma. İdrar kaçırmanın pek çok sebebi olabilir. Bu hastalar bize başvurduğu zaman öncelikle bu hastaların idrar kaçırma nedenlerini gruplandırmaya çalışıyoruz. Bunun için pek çok testlerimiz var. Gerektiği zaman mesanenin dolum ve boşalım fazlarını ölçen ürodinami dediğimiz testi kullanmaktayız. Bu testlerden elde ettiğimiz sonuçlara göre hastanın kaçırma tipine göre hastaya uygun bir tedavi ya da cerrahi tedavi protokolü oluşturmaktayız. Unutmayalım ki idrar kaçırmak utanılacak bir şey değildir. Çözülmesi gereken bir sorundur. Hem erkeklerde hem kadınlarda bir kader olarak algılanmamalıdır.